Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bu videoda Real Madrid'i yeniden Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapmaya çalışacağız. Geçen sezon Real Madrid Şampiyonlar Ligi kazanamadı, La Liga'yı da kazanamadı. O yüzden bu videoda bizim hedefimiz hem La Liga'yı kazanmak hem de Şampiyonlar Ligi kazanmak, alabileceğimiz tüm kupaları almak. Yani Real Madrid'in hedefleri, normal hedefleri bunlar zaten. Biz de bu hedefleri tamamlamaya çalışacağız. Toplamda 3 sezonluk bir rebuild olacak. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun, hype atarsanız çok sevinirim. Şimdi gelin o zaman bir kadromuza bakalım. Evet, ilk 11'imiz şu anda bu şekilde. Kalede Courtois var, sağda Arnold, Rüdiger, Militao, Carreras, önlerinde Vinicius, Tchouameni, Valverde, Rodrigo, Bellingham ve Mbappe var. Bu takıma yani bayağı bir transfer yapacağız. Öncelikle yani defans hattına iyi bir oyuncuya ihtiyacımız var. Yani hadi sol bek yeni diyelim. Sol beke birini almam. Ya da Mendy var zaten yedek. Yani bu takıma iyi bir orta saha almamız lazım. Tchouameni yerine yani bir adam lazım bu takıma. Bellingham'la beraber oynayabilecek. Bir de sağ tarafta Rodrigo son zamanlarda yani Xabi Alonso oynatmıyor. Daha çok Arda Güler oynatıyor ama ya tabii Arda Güler'in reytingi biraz düşük olduğu için ilk seneler kadroda olmayabilir. Hiç belli olmaz. Belki de oynar. Ama buraya da bir transfer yapmayı düşünüyorum. Şimdi o zaman Rebuild'imize başlayalım. Bakalım Real Madrid'e kimler transfer olmuş? Real Madrid'den kimler ayrılmış? Evet, bu sezon Real Madrid'e ilk transferimizi yaptık. Ve Konate'yi Liverpool'dan kadromuza kattık. Hemen Xabi Alonso ve Mbappe oyuncuyu karşılıyor. Oyuncu sağlık kontrollerinden geçsin. Oyuncuyu toplamda 61 milyona transfer ettik Liverpool'dan. Buradan da Trabzon'a selam olsun. Yani Rüdiger yerine iyi bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. Konate'yi aldık. Daha genç. Umarım sakatlanmaz. Yani sana güveniyorum Konate. Evet, bir yeni transferimizde tesislerimize giriş yapıyor. Nicola Barella'yı kadromuza kattık Inter'den. Orta sahaya iyi bir oyuncuya ihtiyacımız vardı. Hemen Barella'yı aldık. Vitinha'yı da alayım diye düşündüm ama yani Barella'yı seçtik. En azından ofansif daha fazla kat yapar diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Bakalım Barella nasıl performans gösterecek Real Madrid'de. Toplamda 90 milyona transferi tamamladık. Barella artık Real Madrid futbolcusu. Evet, takımdan ayrılan ilk futbolcu Ferland Mendy oluyor. Yani çok sakatlanıyor be Mendy'm. Kusuruma bakma. Yani yedek olarak Garcia var. Zaten Carreras aldık. Hadi Allah'a emanet. Ferland Mendy 24 milyona Paris'e transfer oluyor. Evet, bir diğer oyuncu da takımdan ayrılan Rodrigo oluyor. Rodrigo'yu sattık yani sağ tarafa. İyi bir futbolcu ihtiyacımız var. Aklımda da iyi bir oyuncu var. Bakalım kadromuza katabilecek miyiz? Rodrigo'yu toplamda 103 milyona Chelsea'ye yolladık. Evet, takımdan ayrılan bir diğer isim de Brahim Diaz oluyor.
Diaz yani seni hiç sevemedim be. Vallahi hiç sevemedim. Öyle özel bir yeteneği olduğunu düşünmüyorum. O yüzden takımdan yolluyorum Brahim Diaz'ı. Atletico Madrid'e gitti 43 milyona. Evet, Rodrigo'yu yolladık ve yerine hemen Bukayo Saka'yı aldık. Vallahi Saka, bu forma sana yakıştı oğlum. Gözünü seveyim, bize Arsenal'a yaptığın gibi güzel performans göster. Saka'yı toplamda 130 milyona kadromuza kattık. Yani önemli transfer. Evet, bu sezonun son transferini yaptık. Stoper hattına Bastoni'yi aldım. Yani stoper hattını full değiştirdim. Rüdiger, Militao ve yani bir oyuncu daha vardı, adını şimdi unuttum ama yani onlara çok güvenemiyorum. Bastoni ve Konate umarım yani bizi şu Şampiyonlar Ligi'ni getirirsiniz abi. 110 milyona transferi atamadık. Evet, David Alaba'yı da artık takımdan yolluyoruz. Çok sakatlanıyorsun be Alaba. Vallahi çok sakatlanıyorsun. 2 maç varsın, tüm sene yoksun. Alaba'yı Napoli'ye yolladık 14 milyona. Evet, ilk 11'imiz şu anda bu şekilde. Kalede Courtois var. Alexander Arnold, Konate iki eski takım arkadaşı. Sol tarafta Bastoni ve Carreras var. Önlerinde Bellingham, Valverde ve Barella var. Bu üçlü orta sahayla başlayacağız sezona. Sağ tarafta Bukayo Saka, sol tarafta Vinicius, forvette de Kylian Mbappe var. Bakalım bu kadroyla nasıl bir sene geçireceğiz? Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi gelin sene sonuna geçelim. Evet, ilk senemizin sonuna geldik ve şampiyon Atletico Madrid olmuş 89 puanla. Barcelona ikinci olmuş 89 puanla. Biz ise 86 puanla üçüncü olmuşuz. Yani kıyasıya bir mücadele olmuş La Liga'da. Ama yani biz 3 puan farkla şampiyonluğu kaçırdık. Barcelona'da yani aynı puanda ama averaj farkıyla onlar da şampiyonluğu kaçırmış. Yani iyi bir performans göstermemişiz. Bu çok açık ve net. Yani 3. olmayı hiç beklemiyordum. Yani 4. Atletik Bilbao olmuş. 5. Villarreal. Yani bu bize yakışmadı yani. Umarım Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışızdır. Yoksa yani enteresan olur. Yani ilk senemiz enteresan geçer. Süper Kupa'ya baktığımızda bunu da Atletico Madrid kazanmış. Atletico Madrid bizi yarı finalde 3-1 yenmiş. Vallahi kötü gidiyoruz. Vallahi kötü gidiyoruz dedik. Ve İspanya Kupası'nı kazandık. 2-1 Rayo Vallecano'yu 2-1 yendik. Ve bu kupayı müzemize götürdük ama yani İspanya Kupası bizim için tabi önemlidir ama yani Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadıysak hayal kırıklığı. Yani gerçekten hayal kırıklığı bir sezon geçireceğiz. Süper Kupayı Paris kazanmış. Geçiyoruz şimdi Şampiyonlar Ligi'ne. Haydi bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde finale ulaşmışız ama Atletico Madrid burada da bize bir rahat vermiyor ya. Ya intikam alacak zaman şimdi mi ya? Gözünü seveyim Atletico. Hadi Arda Turan'ın zamanında alsaydı intikamını anladık. Hadi tamam, o Arda Turan zamanında bir şey yaşandı ama yani intikamını bu sene mi alıyorsun? Gözünü seveyim be. Şampiyonlar Ligi finalinde 1-0 kaybettik ya. Ya gerçekten sinir bozucu. Yarı finalde Paris'i elemişiz. Çeyrek finalde Leverkusen, son 16 turunda City'yi yenmişiz. Yani enteresan. Ligde birinci olmuşuz. Gerçekten bu sezon kıl payı gitti ya.
Gerçekten 3 puanla şampiyonluk kaçtı. Bir golle Şampiyonlar Ligi kaçtı. Yani enteresan. Gerçekten enteresan. Bir kupa kazandık. O da Copa de España. Yani yakışmadı bu. UEFA Avrupa Ligi'ni Porto kazanmış. Konferans Ligi'ni ise Crystal Palace kazanmış. Şimdi gelin gol krallarına bakalım. Gol kralı Vinicius Junior olmuş. 28 gol atmış Vinicius. Lewandowski 22 gol atmış ikinci sırada. Mbappe neredesin Mbappe? 15 gol atmış Kylian. Yakışmadı. Bu sana yakışmadı Mbappe. Vallahi yakışmadı. Başka Bukayo Saka? Saka'nın 11 golü var. Valverde 11 gol atmış. Yani enteresan. Asist kralına baktığımızda Mbappe'nin 10 asisti var. Brahim Diaz da asist yapmış. Saka'nın 8 asisti var. Saka iyi bir sene geçirmiş. Vinicius 7 gol. 7 asist pardon. Başka bizim takımdan kimse yok. Şöyle bir Şampiyonlar Ligi'ne de bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Mbappe olmuş. Bu yakışmış Mbappe'ye. 13 gol atmış Mbappe. Bizim takımdan Vinicius, Saka neredesiniz? Yoklar diyecektim. Valverde 5 atmış. Gabriel Sara da 4 gol atmış. Asist kralı Lewandowski olmuş. Bizim takımdan kim var? Vinicius 4 asist yapmış. Baba kötü bir sene geçirmişiz. Barella burada var. 3 asist yapmış Barella. Bir zahmet yani. Bir zahmet. Gerçekten bir zahmet Barella. Şimdi o zaman bir genel takım istatistiğine bakalım. Bakalım tüm futbolcularımız nasıl performans göstermiş. Bu sezon Vinicius 36 gol atmış, 12 asist yapmış. Valla sana diyeceğim bir şey yok Vinicius. Elinden geleni yapmışsın. Şampiyonlar Ligi'nde biraz daha fazla gol atabilirdin ama yapacak bir şey yok. Artı 2 ile 91 rating olmuş. Kylian Mbappe 30 gol atmış, 11 asist yapmış Mbappe. Yani daha fazlasını isteyeceğim mi senden? Yani ligde 15 golden fazla atman gerekirdi be Mbappe'm. Yani yakıştıramadım sana bunu. Valverde ise 17 gol 7 asist, 10 numara bir sene geçirmiş Valverde. Artı 1 ile 90 olmuş. Mbappe de artı 2 ile 93 reytinge gelmiş. Güzel. Bukayo Saka 15 gol 11 asist. Yani 20 gol olsaydı daha iyi olurdu ama ilk sene için fena değil. Barella 8 gol 6 asist. Carreras'ın 5 gol 3 asisti var. Bellingham 4 gol 2 asist. Bellingham 92 ratingsin Bellingham. Gözünü seveyim be. Trent 3 gol 8 asist yapmış. 87 rating olmuş. Konate 3 gol atmış 1 asist yapmış. Rüdiger 2 gol, Camavinga 2 gol 2 asist, Endrick 2 gol atmış. Bastoni'nin 1 gol 2 asisti var. Arda Güler bu sene oynamamış galiba hiç. Arda Güler sadece bir maçta oynamış. Arda'yı da artık seneye satarız. Yani yazık olmasın. Burada kaybolmasın Arda Güler. Evet, ilk senemiz böyle geçti. Kötü bir sene geçirdik. Bakalım ikinci sezonda neler yapacağız. Şimdi o zaman transferlerle ikinci sezona geçelim. Evet arkadaşlar, ne yazık ki kayıtta bir sorun olduğu için transferleri göremediniz. Hemen şöyle göstereyim. İlk başta gittik sol beke Di Marco'yu aldık 57 milyona. Liverpool'dan transfer ettik sol bek futbolcu. Yani Carreras'a artık güvenemiyorum. Çok da yani hala aynı reytingde kaldı. O yüzden Di Marco'yu kadromuza kattım. Gittik ardından Vitinha'yı aldık 191 milyona. Yani Jude Bellingham'dan mutlu değildim. O yüzden Vitinha'yı aldık. Umarım istediğimiz performansı gösterir Vitinha.
Jude Bellingham'ı da Manchester City'ye transfer ettik. 248 milyona City'ye gitti Bellingham. Yani istediğimiz performansı gösteremedi. O yüzden kusuruma bakma Bellingham. Endrick 28 milyon sattık Crystal Palace'e. Arda Güler evladımızı Tottenham'e yolladık 52 milyona. Dani Ceballos da Galatasaray'a gitti. Transferlerimiz bu şekildeydi. Sadece 2 futbolcu aldık bu sezon. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde artık başarı gelecek mi? Şimdi gelin bir kadromuza bakalım. Evet, ilk 11'imiz bu şekilde. Kalede Courtois var. Trent, Konate, Bastoni, Di Marco. Yani arka tarafta Inter ve Liverpool'u birleştirdik. Ön tarafta Barella, Valverde ve Vitinha var. Artık buradan gözünü seveyim. Yani Şampiyonlar Ligi'ni getirin arkadaşlar. Şu orta saha. Yani bence çok iyi bir orta saha. Sağ tarafta Saka'ya bir sene daha şans vereceğiz. Vinicius, Mbappe. Yani bu senede bir şey olmazsa takımın yarısıyla vedalaşabiliriz. O yüzden bakalım. Bakalım ikinci sezonda Şampiyonlar Ligi kupası gelecek mi? En azından La Liga kupası gelecek mi? Şimdi o zaman gelin sene sonuna geçelim. Bakalım kupayı kazanabildik mi? Evet, sene sonuna geldik ve yine şampiyon olamadık. Abi bu ne? Real Madrid. Kendine gel futbolcular. Atletico Madrid yine şampiyon olmuş 81 puanla. Ulan bir Brahim Diaz'ı verdik, ne oluyor? 81 puanla şampiyonmuşlar. Barcelona 78 puanda. Yine 3 puanla şampiyonluğu kaçırmışlar. Biz de bu sefer 4 puanla şampiyonluğu kaçırdık. Abi bu nedir, gözünü seveyim be. Allah Allah. 4 puanla yine şampiyonluk gitti. Yani Şampiyonlar Ligi'ni aldığımızı hiç düşünmüyorum ya. Süper Kupayı biz almışız. Helal olsun. Bari Atletico Madrid'i burada yenmişiz ya. Allah Allah. Bir de penaltıda kazanmışız bak. Yine berabere kalmışız. Enteresan. Gerçekten enteresan. Copa'da İspanya'da yokuz. Sevilla kazanmış. Biz bayağı erken havlu atmışız gibi gözüküyor. Evet. Racing Club'a karşı son 16'da elenmişiz. Canımız sağ olsun diyelim. Süper Kupayı Atletico Madrid kazanmış. Evet. Gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Yani hedefimiz şu kupayı almak. Ya şu kupayı bari alalım bu sene. Gözünü seveyim ya. Bari bu gelsin, yoksa çok kötü bir sene geçirmiş olacağız. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz bile. Yani Juventus kazanmış. 4-3 City'yi yenmişler. Yarı finallerde yokuz. Baba çeyrek finalde yokuz. Son 16 turunda Arsenal'a elenmişiz. Allah Allah. Allah Allah. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Toplam 3-2 skorla elenmişiz arkadaşlar. Yani büyük bir değişiklik yapacağız. Playoff'ta da Paris'e elemişiz 1-0. Ligde kaçıncı olmuşuz? 15. olmuş. Yani normal diyeceğim de yani. Vallahi bu bize yakışmadı. Vallahi yakışmadı. UEFA'yı Roma kazanmış. Konferans Ligi'ni ise United kazanmış. Hemen bir gol kralına geçelim. Gol kralı yine Vinicius Junior olmuş. 24 gol atmış Vinicius. Julian Alvarez 23 golü var. Mbappe 19 gol atmış bu sene. Vallahi attınız da dayılar, biz niye şampiyon olamadık? Vallahi enteresan, hiç destek veren kimse yok be. Saka neredesin Saka? Sörloth 10 asist yapmış. Yamal, Vinicius 9 asist.
Bukayo Saka 7 asist. Saka. Vallahi görüşürüz. Valverde 6 asist yapmış. Ya gerçekten saçma sapan bir sene geçirmişiz abi. Bu ne ya? Ya gol kralı Şampiyonlar Ligi'nde Doku olmuş. Osimhen 10 gol atmış. Osimhen'e bak sen. Bizim takımdan nerede Mbappe? Hiç kimse yok abi gol krallığında. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Mbappe 3 asist yapmış. Abi Galatasaray'a bak. Lemina, Sara, Jimenez, Osimhen. Bir de Barış Alper. Vallahi helal olsun. Neyse biz bir genel takım istatistiklerine bakalım. Yani bu sene bayağı bir oyuncu gidecek buradan. Evet, bu sene Vinicius 29 gol atmış ve 10 asist yaptı. Helal olsun Vinicius da yani. Enteresan abi, sen de gideceksin. Sen de yollayacağım Vinicius. Sen de yollayacağım. Mbappe 25 gol 9 asist 95 ratingsin. Allah seversen bu ne ya? Bukayo Saka 11 gol 9 asist. Saka sen de gideceksin. Valverde 7 gol 6 asist. Valverde bakacağız. Vitinha 7 gol 3 asist. Di Marco 3 gol 3 asist. Barella 3 gol 3 asist. Mastantuono 3 gol 1 asist. Abi çok kötü. Gerçekten çok kötü. Valla seneye takımın yarısını değiştireceğim. Bakalım. Yani 3. seneye bir geçelim. Bakalım takımdan kimden ayrılmış, takıma kimler gelmiş görelim. Evet, bizimle sözleşmeyi uzatmayan Vinicius Junior takımdan ayrılıyor. Yani bari para getirseydim be Vinicius. Evet, bu senenin ilk transferi Ballon d'Or'u kazanan Dembele oluyor. Vinicius gitti. Yerine Dembele'yi aldık. Takıma da çok oyuncu değişecek abi. Evet, bir yeni transferimiz de Donnarumma oluyor. Courtois da aynı şekilde sözleşmeyi uzatmadı bizimle. O yüzden yani Donnarumma'yı kadromuza katıyoruz. Yani en iyi oyuncuları aldık. Adam 91 rating. Artık bir zahmet gol yemeyelim. Vinicius orada niye var hocam? Vinicius gitti abi takımdan. Bay bay, 116 milyon verdik Manchester City'ye. Evet, Eder Militao da takımdan ayrılıyor. Kendisine başarılar diliyoruz Barcelona'da. 45 milyon geldi Militao'dan. Evet, sıradaki transferimiz de Kvara oldu. Kvara'yı kadromuza katıyoruz. Valla Paris'i topladık ya Real Madrid'e. Valla Paris Saint-Germain'i topladık. Kendisine bayağı yolladık ama bunu City'den aldık. Yok, Paris'tenmiş. Ulan Guardiola Paris'e mi gitti? 166 milyona Kvaratskhelia'yı kadromuza katıyoruz. Evet, sağ bek transferi yaptık. Çünkü Trent Alexander-Arnold yani o da sözleşmeyi uzatmadı. O yüzden gittik. Timber'i kadromuza kattık. Kendisine toplamda şöyle bir 62 milyon verdik Fiorentina'ya. Yani biraz kazıklandık gibi ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ya Bukayo Saka. Ne ümitlerle aldım seni be oğlum. Yazıklar olsun sana. İstediğimizi bir türlü veremedin bize. Allah yolunu açık etsin. Juventus'a 191 milyona sattık. Evet, son transferimizi de yapıyoruz. Olise'yi Bayern München'den kadromuza kattık.
Kendisi artık Real Madrid futbolcusu. Olise'ye 109 milyon verdik. Artık hazırız yani. İnşallah şu takım Şampiyonlar Ligi'ni kazanır. Kadromuz bu şekilde. Donnarumma kalede, sağda Timber, Bastoni, Konate, Di Marco. Arkada çok bir değişiklik yapmadık. Sadece Donnarumma ve Timber'i aldık. Valverde, Vitinha, bunları orta sahaya koydum. Dembele de 10 numara bölgesinde oynayacak. Sana güveniyorum Dembele'm. Vallahi sana güveniyorum. Kvaratskhelia sol tarafta, sağda Olise var. Forvet'te 95 Kylian Mbappe. Artık bu sene Mbappe'm gözünü seveyim. Yani gözünü seveyim Josh. Yani bu sene de olmazsa gerçekten yazıklar olsun diyeceğim sizlere. Evet, artık son senemize geldik. Bakalım 3. sezonda hedeflerimizi tamamlayabildik mi? Gelin şimdi sene sonuna geçelim. Videoyu beğenip YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Evet, sene sonuna geldik ve şampiyon hele şükür Real Madrid oluyor. Vallahi yeter billahi yeter ya. 94 puanla şampiyon olmuşuz. Yani şu Rebuild'de La Liga şampiyonu oldum diye sevincim aklıma gelmezdi ya. Gerçekten yazıklar olsun. Atletico Madrid bu sefer ikinci olmuş 75 puanla. Barcelona yine 2 puan gerisinde Atletico'nun. Vallahi enteresan ya. Gerçekten enteresan. Ya 94 puan toplamışız. Açık ara şampiyon olmuşuz. Ya umarım bu takım yani Şampiyon Ligi'nde kazanmıştır. Copa Espana yine Atletico Madrid'e gidiyor. Biz yokuz. Çeyrek finalde Las Palmas'a elenmişiz. Olabilir. Süper Kupa'ya bakıyoruz. Süper Kupayı Juventus kazanmış. Evet. Evet, şimdi neredeyiz? Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Bu arada bir kupa eksilmiş ya. Süper Kupa vardı ama onu yapmamışlar enteresan bir şekilde. Biz yokuz. Doğru, biz yokuz. Doğru. Yani sanki geçen sene bir başarımız var da konuşuyoruz. Evet, UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Haydi bakayım. Yani hedefimiz seni kazanmaktı. Umarım kazanmışızdır. Korkuyorum. Yok abi, Liverpool kazanmış. Liverpool kazanmış. Arsenal yenmişler. Yarı finalde yokuz abi. Bari yarı finale gelelim ya. Çeyrek finalde Juventus elenmişiz. Hadi oradan ya. Allah'ını seversen ya. Ya 1-0 toplam skorla Juventus elenir mi ya? Çeyrek finalde Real Madrid. Ya son 16 turunda git Barça'yı ele. Sonra gelsen ya neyse. Bak yine birinci olmuşuz ha. Yine birinci olmuşuz ama yani olmadı. Bu rebuild'de bir türlü şampiyonluğu kazanamadık. UEFA'yı Lazio kazanmış. Konferans Ligi'ni ise Strasbourg kazanmış. Gelin şimdi bir gol kralına geçelim. Evet, gol kralı bu sezon kim oldu abi? Gol kralı Mbappe olmuş. 27 gol atmış Mbappe. Hele şükür be Mbappe'm. Vallahi hele şükür. 27 gol atmışsın. Teşekkür ediyoruz. Michael Olise de var. 22 gol atmış. Güzel. Vallahi iyi. Dembele sen de bir 15 at. İşte bu. Güzel. Kvara da 13 atmış. İşte benim beklediğim Real Madrid bu ya. Vallahi bu. Asist kralı Olise ile Vincent olmuş 8 asistle. Az asist yapılmış bu sene La Liga'da. Vitinha 7 asist yapmış.
Kvara'nın 6 asisti var. Dembele'de 5 asist yapmış. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı Vlahovic olmuş. John Duran Roma'ya gitmiş. Bak sen şu işe. Dembele 7 gol. Kvaratskhelia 7 gol. Mbappe burada yine yok. Vallahi yok. Asist kralı kim olmuş? Bizden var mı bir abi? Bizden kimse yok gibi. Valverde 3 asist yapmış. Neyse biz şimdi bir genel takım istatistikine bakalım. Kylian Mbappe bu sene 33 gol ve 7 asist yapmış. İyi yani. Şampiyon Ligi'nde 4 gol atmışsın ama yani orada bir 10 gol beklerdik. Yine istediğimi veremedin Mbappe, sana yazıklar olsun. Olise 26 gol 10 asist. Sana helal olsun oğlum. Dembele 22 gol 6 asist yeterli. Kvaratskhelia 21 gol 9 asist. Yani ön hat işini yapmış. Mbappe'den daha çok gol beklerdim. Vitinha 6 gol 9 asist. Yani 9 asist yeterlidir. Valverde 5 gol 6 asist. Di Marco 4 gol 4 asist. Donnarumma'nın bir asisti var. Timber'de bir asist yapmış. Bastoni de 3 asist yapmış. Ulan takımda sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi gol atmış. Ya gerçekten enteresan. Sadece 7 kişi gol atmış takımda. Yani gerçekten çok enteresan. Olise, Vitinha ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kişi de asist yapmış. Vallahi çok enteresan ya. Ya ben bunu beklemiyordum. Real Madrid'den ben bunu beklemiyordum arkadaş. Evet arkadaşlar, beklemediğim bir rebuild geçti. Yani başarısızlık ve takımdan da yollandık, kovulduk. Yani gerçekten enteresan oldu. Bakalım bir sonraki rebuild'de nasıl performans göstereceğiz. İlk defa bir rebuild'de hedeflerimize ulaşamadık. Yani Real Madrid'e bu gerçekten yakışmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki rebuild'lere bakacağız. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Bir sonraki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.